Olmasaydı özler miydim bu kadar seni?
Arkadaşlar T Y T'yi fullediğime göre A Y T'ye geliyorum. Hazır mıyız?
Hazırız. Zaferlerinizi bekliyoruz.
Ne çok ağladım, ne çok ağladım.
<laughs> Çok anlamlı oldu. <laughs>
<laughs> Hayır ama artık intikam alma vakti yani ÖSYM'den.
Aa, çok ağladım. <laughs>
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. ÖSYM'nin <laughs> güler yüzü Bilge Fındık üçüncü kez Y K S'ye Y K S'ye girmeye gidiyor bugün. Sizinle sonra üç yılın e, ve bu yılın karşılaştırmalı yorumlarını paylaşıyor olacağım. Takipte kalın. Sınavımız oldukça geçen yıllara oranla kolay gibime geldi. Ya da belki de ben fazla hani geçen yıllarda heyecan yaptığım için öyle geldi ama bilmiyorum. Türkçesi özellikle paragrafları kısaydı. Daha anlaşılabilirdi. Cevaplar netti. Ondan sonra sosyalde de sosyalde hiçbir soruda zorlanmadım yani. Fende şöyle iki soru boş bıraktım. Onları hatırlayamadım. Merceklerle ilgili olan soruyu onu hatırlayamadım. Hani F odak noktası falan filan onları e, ezberim yoktu. Matematikte de e, yine matematik her zamanki gibiydi. Hani matematik için özellikle farklı bir şey yoktu. E, basit soruları basitti, zor soruları seçici soruları seçiciydi ve uzundu yani. Uzun işlemleri zaten yapmadım. Sadece bir genel bakış attım şöyle bir yani. Yani bence bu sınav böyle net bir sınav olmuş. A Y T'yi zor bekliyorum zaten ama T M çözeceğim bu sefer. Hayatımda ilk defa yani T M çözeceğim. Onu da bu sınava sakladım özel olarak. Çözerim bence sosyali.
Bilmediğin şeye dokunma.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar. <laughs> Baba.
Hı.
Yani gerçekten T M'ci olacak bir insanmışım. T M'ci mi olsaymışım, T S'ci mi olsaymışım yani şeyde M F'de çürümüşüm gitmişim ya. Yaptım çözdüm. Biri de ikiyi de çözdüm hem de.
Her zaman becerim vardı kızım, orada bir sorunun yoktu senin de.
Ondan sonra matematikte, şimdi matematik de çok da çözdüm sayılmaz ama yani bir saat yine uğraştım. Ee, bir baktım yani sorulara hepsine. Zordu yani. Kö- kolay bir sınav değildi. Geçen yılki gibi kolay bir A Y T sınavı yok değildi yani. Fizik birazcık zor gibiydi. Onun dışında fende kolaydı. Ee, biyoloji özellikle kolaydı. Hani kimyayı bilmiyorum. Kimyanın e, çok işlemli sorularını çözmedim ama biyoloji gayet gayet e, iyiydi yani. Güzel çözdüm. Eğer geçen yılki gibi yanlış yapmadıysam.
Türkçe'de e, ya edebiyatta o ezber birkaç soru vardı işte. Onları bilmiyorum yani eser adları yine hatırladıklarımı yaptım da çok bilemiyordum onları yani.
Hı hı. Evet. Benim söylediklerim de bu tür şeylerdi zaten. Tarihte de keza öyle.
Evet, bir de tarihte de tarihte de bir tane mi iki tane mi ne öyle vardı ezber.
Aynen. Hmm.
Yeni bilgi soruları vardı bayağı tarihte.
Çok olur zaten canım, bilgi ağırlıklı.
Ee, yani yaptım onları da hatırlıyordum ama ya çok şey değildi.
İnşallah, dur bakalım.
Özellikle ikidekileri hatırlıyordum. O bir birkaç şeyi neyse işte yani.
Yani bir Türkiye derecesi bekliyoruz.
Mesela <laughs> şeyde otuz beş tane falan çözdüm.
Oo.
Bir de iki de otuz falan yani. Ee, matematikte yirmi falan çözdüm. İşte şeyde de fende de yine otuz beş otuz falan arası bir şey çözdüm işte. Yani iyiydi. Ben hiç kimyanın o e, işlemli sorularına falan bakmadım ama o yüzden onlara bakmadığım için kolay geldi. Organik kimya falan mesela kolaydı. Ki yani geçen yıl o kadar e, geçen yıl bir de bizim işlemediğimiz şeyler vardı ya biraz daha hani şey e, on ikinci sınıf konuları hani sınavda çıkmıyor diye çalışmadık ya onlar vardı.
Hı. Hadi hayırlısı.
Bakalım çok merak ediyorum sonuçlar nasıl gelecek.